Merhaba arkadaşlar, ben Wait for Game'den Hasan. Bugün FIFA serisinin altıncı bölümüyle karşınızdayım. Evet, eee, milli takımda kalmıştık en son. Şimdi bir bakalım. Eee, bize tebrik mesajı göndermişler. Teşekkür ediyoruz. Ve şu maçı oynayalım bence. Eee, hadi. Bir ama şey yapsaydık ya, dizilim kendimize göre. Şimdi kaleci, daha iyi bir kalecimiz yok mu? Carson. Oo, bizim eski. Bursaspor'un eski kalecisi. Ee, şuraları ya yetmiş altına bakmak istiyorum. Mesela sağda oynayacak yok mesela. Çok derin bir kadromuz yok bence. Böyle sahaya çıkmamız lazım. Ee, bir saniye, orada bir şey mi yapmamız lazımdı ki? Niye okuduk biz bunu? Hı. Tam neyse, bunu hallederiz. Oynayalım şu maçı. Siz eve giyin. Ee, kontrole gelirsek. Sprint R B. Tamam. Tamam. Ee, tamam başlayalım ya. Çok iyi dedim. İlk milli maçımız. Hadi bakalım.
Good afternoon.
Welcome to E A Sports Live.
Particularly as an Englishman, I think about Germany, I think about winning mentality, that somehow we're as good as they are.
İlk maçımız Almanya'yla. En zor maçı ilk başta oynuyoruz.
England don't beat Germany.
O da ayrı bir güzellik.
I, I guess there's a lot of countries in the world who, when it gets to a tournament, find the same problem against the Germans.
Bir şeyimiz falan olsaydı.
They're good.
Well, it is, and you know, more importantly, with the Germans, you're you're uh, it's almost as if they have an extra man, because their mentality, that willpower, as you've just been talking about, Clive, it's it never accepts defeat.
Hmm, hazırlık maçımız. Koşsana be güzel kardeşim.
It doesn't know when it's beaten. Individually, they're not the greatest team anymore. That's a fact. They don't have a star-studded eleven, but they have something else in that dressing room, in their back pocket, that they take onto the pitch with them. Hey, is it called belief? What it, I don't know what it is, but I tell you, if you could bottle it, you could be make millions out of it.
Hiç hareket yapmaya gelmiyor bunlara da. Ee,
May lose it here if he's not careful. Ward.
Smith gidiyor.
Ball was out, it'll be a throw into Germany.
Of ya. O kadar da top olmadı.
Schmelzer.
Gets the ball away. Referee has given the throw in to the Germans.
Schmelzer.
Şöyle bir defansive geçelim. Almanya sonuçta. Hop. Aferin.
Lafferty.
Evet, ilk rakibini açtı ama gereksiz bir yavaşlıkla yürüdü.
Throw-in has been given Northern Ireland's way.
Anlamadım. Hiç de direnemiyorlar. Olsun. <laughs> Ne yapıyorsun ya?
A little bit of pressure building. Germany asking questions.
I'd like to welcome the Kruger family who've travelled to today's game all the way from Potchefstroom in South Africa.
Hey, the ball hits there.
Hope you enjoy the match.
Bastian Schweinsteiger.
Got a foot in and won it.
Hadi Evans.
Referee has given the throw in to Northern Ireland.
Almanlar hiç geçit vermiyor. Bakalım. Ama sen kullan. Nereye içeceksin? Var. At şunu şöyle.
Steven Davis. Corey Evans.
Been isolated out there and lost it.
Bu şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. Başka çok bir çaremiz de yok.
Has he found someone?
Ortasını açtı.
Good ball in, needy defending that.
Kafayı vura-, vurdurtmuyorlar. Anlamadım. Çok da güzel yerdeydi aslında.
Now Mario Götze.
Vuramamasını anlayamadım.
What can the Germans do here?
Hadi ya.
Is it a good cross?
Doesn't look at a serious injury, but uh, our man on the touchline, Geoff Shreeves, will know for sure.
The feeling down here is he's twisted his knee. You can just see him testing it out every now and then. At the moment, though, he's carrying on.
Geoff Shreeves, our touchline reporter. They look frightened to make a tackle, don't they? Schoolboy defending.
Good position here. Oh! Not quite what was required.
Evet, evet.
Yep, he's missed the target, but the main thing is the chances are coming, Clive.
Geleceğim diyordu. Geldi. Bak.
Macaulay.
Adamlar ne biçim baskıyı kurdu ya.
Here's Evans.
Açıkta vermiyorlar. Nasıl beceriyorlar?
Northern Ireland have got the decision. It's their throw-in.
Not wasting any time over the throw.
Now Smith.
I don't know whether the player himself is reluctant to come back on or not, but there's no substitution.
Ne yaptıysa o orada.
I think he's gonna be okay.
Yeah, the physio looks reasonably okay, Clive.
Çok sinirliyim.
I think he wants him to continue.
Hadi ya.
Let's just hope he can.
Böyle oynamak sinirim bozuyor.
Good tackle.
Lafferty.
Ki şu pozisyon bitsin öyle çıkartırım seni.
He's obviously injured. They can't leave him on for much longer.
Allah aşkına.
Northern Ireland have been awarded a free kick.
Tamam. Wow, Lafferty hemen sakatlandı. McKay'ım McKay. McKay. Tıpkısının aynısı gibi.
I didn't think we'd seen the last of this guy. His injury wasn't too severe after all.
Number nine.
Let's just hope, Clive, he is perfectly okay. Don't want to be limping around for the rest of the game.
Hacım ne yapıyorsun ya? Toprağım.
Clear free kick, no arguments about that. May just merit a yellow card too.
Toprağım ne yapıyorsun? Bir kart mı yiyeceğiz?
And not surprisingly, the referee does take out the yellow card for that challenge.
He does have these moments when he goes flying into these challenges, and invariably it ends up with him getting a yellow card.
Allah'ım ya. Saçma sapan paslar verdirtiyor hem.
Muller needs to keep possession here.
There will be an extra five minutes of added time.
Koş. Koş abim hadi.
Oh!
Ne yapıyorsun ya?
That's a poor effort by his standards.
Şuta bile girmez ki o.
Well, the crowd's reaction says it all, Clive, because that's a poor effort,
O nasıl bir şeydir? Sen ne yapmaya çalıştın bacım ya?
a waste.
This is Marco Reus.
Of hadi ya, öf ya.
Off they go, back to the dressing rooms with the score at nil nil.
Well, I'd love to be talking about what we've just seen there in the first.
Bu bölümde beraberliklerle geçmez inşallah.
I think we're just about ready to
Bir yenilelim en
Enjoy the game.
go for the uh, second half.
azından.
Yes, run away.
Substitution on the field.
Bir heyecan katılsın.
Going on the field is number thirty-three.
He is the sort of player who can take a man on.
Roots yetişebilecek mi? Bizden çıkıyor mu? Bizden çıkmıştır kesin. Tabii ki. Tabii ki canım yani.
Never afraid to take defenders on, is he? Can someone reach it? May just put his hit to the ball. Oh, great reactions.
Ya vursana şu topa. Bir topa vuracaksın lan. Dokunsan gol.
Bastian Schweinsteiger.
Kalecinin boyu kısa. Bizim forvetin boyu daha kısa.
Worth a try, but the keeper was well set. Didn't extend him.
İyi başladık gibi ama yani.
Müller.
Intended for Reus.
Kısa boylu kaleci mi olur lan onları kontrol edemeden? Bir de Neuer o. Neuer. Şakası yok adam. Ve penaltı demez inşallah.
Corner kick's been given. Germany are bringing men forward.
Substitution in progress.
Tamam. Ama o penaltı değilse bu gol yani. Allah'tan utandırdı bizi diyecektim.
Gets it away.
Reus. German throw here.
Yani o çalımı atmaya çalışırken iki metre öte, öte atar hep topu. Bu sefer hiçbir şey yapmadı.
This is Marco Reus.
Böyle kafasına göre oynuyor.
Referee stopped it. There's an offside.
Well intercepted that, saw the danger, dealt with it.
He does put his foot in and win the ball.
Çok güzel. Tabii canım. Bak baskıyı nasıl kurdurtacaklarını da biliyorlar.
Chris Baird.
Baskıyı da biz kuruyoruz kendi üzerimize. Şeyde.
Özil.
Got the ball.
Atağa da biz çıkmaya çalışıyoruz.
Mackay. Bastian Schweinsteiger. Özil. Lahm. Not much off Philipp Lahm, but it's all quality, isn't it?
Certainly is, Clive. He gets forward very well and he's not easy to get past.
Oo.
He's given the foul.
Sarı.
Not sure if he'll book him for that or not.
En az sarı.
It's yellow. The referee has taken his name.
And that's a correct decision from the referee. He's got that spot on with that yellow card for Schweinsteiger.
Norwood.
Oo işte.
Didn't manage to stop him. Some very static defending. They've got to make a challenge.
İşte takdire şayan.
Could be dangerous. Got in the way of it.
Bu bir dangerous. Son hamleye kadar beş metre uzaktadırlar.
Hummels.
Of of.
Mario Gomez. Headed away.
Arkadaşım pas vermeyi bilmiyorsan nasıl milli takıma girdin ya?
Ball into Gomez. Flagged up against Gomez.
Substitution going on now is
Biz de değişikliğe gidelim. Ward, Ward. Ward ne ya? Ee, bu kim? Sağ kanat. Onun yerine geçebilecek herhangi biri yok. Orta saha oldukça kötü. McKay. Adı ne ya McKay?
number eight.
Öyle adı olmaz olsun.
Hughes.
Orada artistliği de çekti.
They have to fight for possession.
Olmadı kayar mutluluklar dileriz diyor.
Hummels.
Boateng. Oh, that's outstanding defending. That could be as important as scoring a goal. They're in trouble there for a moment.
Of ya, beraberlik olmasın bu da. Yeter artık. Hepsi bu otuz F P S'den kaynaklı. Ben ne güzel altmışta güzel güzel oynuyordum.
Cross wasn't in the right area, easily away.
Kafayı koy, gol olsun lan, ne uğraşıyorsun?
They've got a corner, and this is a team that always threatens the corners.
Now, the referee has called play back, no advantage, but he's deemed the original foul worthy of a yellow card.
Schweinsteiger diyor.
I thought he'd actually let him get away with that, Clive, but he'd every right, you know, to administer a yellow card there.
Nelerle oyalıyorlar bizi ya.
That was a poor challenge.
Gidiyor sahanın diğer ucundaki kişiye sarı kart veriyor.
Well, Clive, he now knows he's got to be a wee bit careful for the rest of this match.
Penaltı diyecek diye korktum bir an. Hala korkuyorum. Of.
It's full time, and who'd have thought this one would end goalless?
Berabere kaldık. İyi mi oldu? Olmadı tabii ki. Ee, her neyse. Maç zamanı bakarız. Geç şimdi. Bursaspor'a gel. Bursaspor'da her şey yolunda mı? Enes'lerde o şurada, bu burada. Tamam. Senin yerine Mekkay oynar üç beş maçta. Böyle iyi. Tamam. Gel şimdi. Şu maçı oynayalım. Evet, ikinci maç. Deplasmana gidiyoruz. Ayarlarımız bu şekilde. Hadi bakalım. Şunu yapmak istiyorum ya. Saçma ama bence şu. <laughs> Niye takılıyor ki? Tamam. Geç.
Hello and welcome to this broadcast of this matchup.
Hadi.
Your commentary team is Martin Tyler and Alan Smith.
Bu maçtan mutlak üç puanı alacağız. Mutlaka üç puanı alacağız da gitti videoyu. Karşındaki adam duruyor diye niye sen de duruyorsun lan?
It's going to be a, a throw here.
<laughs> Sonra da topu parmağının ucuyla dışarı atıyor falan.
Taken quickly. He's in for the challenge.
Ben çok kullandım.
Wellington.
Oo, hadi.
Came in with a challenge. Wellington. It's a quick break. What a chance now.
Açıl.
In with a chance.
Reissin. Adamın dibisin Frey.
Well, that'll be a throw. Bakai Traore. Comes in strongly.
Koş. Bu oyunun motoruna bir şey oldu.
There's the ball in. It looked a good cross, but the defender read it well.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Wellington.
Ben anlamıyorum. Vallahi anlamıyorum. Ne oluyor?
In at goal. Here's the chance.
Çok güzel, çok güzel. Ben ona pas at dedim zaten, değil mi?
Keeper got a touch, but he couldn't keep it out.
Geri zekalı.
Didn't think he had time for another touch of the ball.
Ben ona pas at dedim zaten. Mal.
He just hit it.
Yeah, and I tell you what, it takes an awful lot of confidence to take on that shot.
Bildiğin geri zekalı ya.
So many would take a touch, and then the chance is gone.
Pas atacak başka kimse yok sanki.
And that will be a throw.
<laughs> Başka kişi yok. O kişi de diğerinin arkasına saklanır mı lan? Lan niye rakibinin arkasına saklanıyorsun?
And it's gone out for a throw.
Şerefsize bak ya. Hadi. Hadi.
Got to be. Very good try here.
İki olacak diye çok korktum.
Skimming past the post.
Vallahi bırakır giderdim maç. Hadi.
Samuel Holman.
Daha şutumuz yok. Kablolar dolandı, çok güzel.
Taiwo. Tackle goes in.
Lan bir kişiyi atlattınız. Diğeri orada pusuda bekliyor.
Well, they're in a good position here. Lovely dribbling skills by this player.
<laughs> Allah'ım.
Strong tackle here.
Şu parmağı azıcık çalım at diye köşeye götürdük diye adam beş metre kenara açıldı ya la.
And now a throw in.
Ki o zaman onu da beş saat sonra yaptı zaten o komutu verdikten.
Gonna cross it. Really got to avoid the goalkeeper when they put their crosses in, but that's gone straight to it.
Tamam Frey. Ver pası. Josue. Josue bu arada baktım sonunda. Josue evet. Ya senin ayağına sıçayım.
Great challenge ahead for this manager. Now he's got two jobs. His club. He's awarded the free kick.
Tabi faul. Siz yormayın kendinizi, faul.
And it's going to be his throw here.
Çakallığa bak ya.
Samuel Holman. Taiwo. The referee has decided to add on two minutes. So it's one nil here as the half-time whistle goes.
Allah'ım. Allah'ım at atacağız şu golü.
So we reach half-time with the score one.
Atacağız o golü.
And we've got another forty-five minutes to go.
Hadi.
And uh, set your watches, off we go.
Hadi.
It's a chance for the wide man to make some progress here.
Kiraz.
Here's the cross.
Açtık ortayı.
Great hands.
İlk şutumuz mu? Şut bile değil. Çok güzel. Şut bile değil. O neydi? Dur. Yine işlememişim. Şut bile çekememişiz. O yaptığımız zaten pastı. Biz kaleciye pas verdik. Malız ya biz. İstatistiğine soktuğum.
Bakai Traore. And in goes the cross. Strong play in the air.
Allah'ım. Allah'ım yeter. Allah'ım yeter.
Referee, in the spirit of the day, really trying to keep the game flowing.
Ne kaybedeceğiz ya aman.
Well, this is great teamwork, the way they're knocking the ball around.
Atın üç yapın beş yapın. Çok da umurumdaydı.
And it will be their throw.
Lanet olsun. Bir de sarı kart yiyeceğiz.
Well, the game went on, but I think we're gonna go back to that earlier incident and a booking for the player. The referee did play the advantage, which was good to see.
Tamam biz yemedik ama ona niye verdin şimdi?
Yeah, you could see the ref had spotted the incident and he wasn't gonna let him get away with it.
And the referee has stopped the play here, Enes Balbay.
De. Of. Enes, Enes Balbay nereden çıktı?
Enes Balbay kim lan?
Throw in now. Now you can cross it.
Olmadı. Olmayacak da merak etmeyin. Siz hiç merak etmeyin.
Throw in here.
Biz yani on on beş bölüm daha gol atmayacağız.
No wasting time here.
Keyfinize bakabilirsiniz.
Here's the chance to get in the cross. And the cross coming in. And he's in there with a header.
Bu da zaten. Aa, bunu saymışlar sonunda.
And the offside stops the play. Flag went up. Referee blew.
Offside mı? Adam şuradan şuraya vurdu ya. Ayıptır, günahtır.
It's time for the substitutes, I think, and a substitution for the home team here.
Adam içeriden dışarı vurmadı mı? Neyin offside'ını yaşıyor?
It is a substitution now to keep the team on their toes and to keep this lead, they hope.
Uh, this is true.
Challenges for the ball.
Zaten çıksak kurban keserdim. Şerefsiz.
Welliton.
Düşmüyor da. Şerefsiz. Şerefsiz.
Now, what is the referee going to do here? Tai Taiwo is taking a yellow here.
He, diken saçlı.
Right in quickly to try and win the ball back. Cross is in. Well, that'll be a throw. The manager's going to bring on a fresh player now. Made the challenge well. Didn't want it to stop, did they? And the referee's uh, got the sympathy of this match, I think. He understands it, and they're playing on.
Hiç all out of attack gibi oynamıyorlar ki.
Really, really exciting game.
Ya biz niye böyle olduk?
You can't take your eyes off it.
Ne güzel oynuyorduk ya.
Five minutes left of the ninety. One goal in it.
One goal in itmiş. Şerefsiz. Koş.
He might be through.
Allah'ına kitabına koş.
In he goes on goal. Well, he's cleared it away well.
Allah'ına kitabına koş.
And it's going to be a, a throw here.
Lanet olsun. Korner bile değil. Lanet olsun dostum. Orta bile açmıyor, açamıyoruz.
Marko Gutac.
Lanet olsun dostumun Türkçesini biliyorsunuz herhalde yani.
Oh, in goes the cross.
And here's the header. That was an, an important time of the game too.
Allah'ım o nasıl gol değil lan?
A really decent effort, not quite good enough.
Oğlum o nasıl gol değil lan?
He'd have been a hero here, wouldn't he, if he'd have found the net there? Very close.
İçine girmiş. Şerefsiz ya. Bu kadar şerefsiz bir oyun olur mu? Olmaz. Gidin PES alın ya. Bunu da on on beş kez torrentten indirin. Gebersin şerefsizler. Açlıktan ağızları kurusun. Kodumun gavurları yapıyor oyunu, böyle oluyor.
one nil the final score as the referee brings an end to the game.
Bir beraberlik, bir mağlubiyet. Bir sonraki maç Barcelona'yla yine güzel bir bölüm sizi bekliyor. Benim için çok sinir ha, böyle sinir neyi geçireyim böyle sinirden gebereceğim bir bölüm sizin için tabii komik olacak. Ee, ne diyor? Barcelona'ya saydıralım. Var laf edelim. Biz daha iyiyiz lan ondan. Tabii Barcelona'yla şampiyon olmak kolay diyeceğim. Avrupa Kupası'na düşürmüş Barcelona'yı adam. Yiyorsa gel Akhisar'ın başında şampiyon ol. Bak kümede tutsun Akhisar'ı, şey yaparım. Madalya takarım adamı. Enrique midir nedir? Evet arkadaşlar, bu bölümden de bu kadar. Görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.